Evet sevgili arı seven kardeşlerim, hepinize merhabalar. Bir hafta olmadı arının başından tekrar geldik. Bugün İsmail amcamız var. İsmail amca bizim arıları hem kontrol edecek hem de benim yaptığım güzel mi doğru mu bakmışım onları bakacak. Yani teftiş var. Hem de gelmişken onun fikirlerinden, onun e, tecrübelerinden hepimiz yararlanacağız.
İki günde bir
Hadi bakalım inşallah iyi çalışmalar şimdi. İsmail amca körük önemli değil mi?
Tabii. Niye diyorlar alet keser el ömür diye.
Hadi bakalım ilk arımızı Bismillah'la açalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak bakalım İsmail amca iyi bakmışık mı arıları?
Keklik var ileride.
Mamaları yiyorlar.
Yiyorlar.
Nasıl, iyi mi İsmail amca? İyi bakmışık mı?
İyi. Bu mama güzel bak. Hı? Yumuşak. Ayağına ip takılır.
Şimdi İsmail amca bunlar böldüğümüz arılar.
Evet.
Kaç gün, hangi zamanda arı bölüm işlemi yapılıyor bu bölgede?
Bu bölgede Nisan on beş ve Mayıs sonuna kadar.
Sonuna kadar.
Peki bölgemizde bal ne zaman, hangi zamanda bala çıkar arılar? Bizim bölgemizde, çoğu bölgede tabii değişiyor bu ama
Bizim bölgemizde Eylül sonu gibi
balı başlıyor.
bala başlıyor. İyi güzel maşallah.
Evet arkadaşlar,
Çektin mi?
iki bin yirmi iki beylerimizden.
Bolu Bey.
Evet. Görüyorsunuz. Çok güzel yavru yapmış. Maşallah, subhanallah. Çok güzel yavru yapmış. Bakalım ikinci arı nasıl? Bu nasıl İsmail amca?
İyi güzel. Güzel ya, sıcak olduğundan tam randımanlı değil.
Sıcak mı geliyor?
Sıcak geliyor biraz.
İsmail amca biraz daha gölgeye mi alsak?
Yok öyle gölge bakımından değil de yaylaya
Yaylaya mı götürsek? Nasıl bu arının şeyi?
iyi güzel maşallah. Ama tembehlediğimizin faydası oluyor.
Tabii İsmail amca sen tembih ediyorsun değil mi? Düzgün çalışın diyorsun.
Bizim yokluğumuzu belli etmen, güzel çalışın diyoruz.
Çalışıyorlar.
Bilgisini de veriyoruz.
Bu İsmail amcanın kendi yaptığı mamalar. Hepsi organik. Tabii bal zamanında bunlar verilmiyor. Şimdi sadece yavru zamanında olduğu için veriliyor. Takviye ediyoruz havanın durumuna göre.
Bunu balla yoğurduk biz.
İçinde bal var, şeker.
Bu mamanın
Tut bakalım. Evet. En son koyduğumuz kartonlarımız çok güzel olmuş. Aralarımızı gölge yapmış. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Su neredeyse hiç kalmamış. Suları aralarımız güzelce içmişler. Biz bu şekilde hem kovanlarımızı güneşten de koruyoruz. Neredeyse gün aşırı iki üç günde bir kere geliyoruz.